Bu araç sıradan bir otomobil değil, bu bir limuzin. Limuzinler fabrikadan böyle çıkmaz. Aslında her şey normal bir binek araçla başlar. Araç atölyeye alınır ve en kritik noktadan, tam ortasından kesilir. Burada iş şakaya gelmez. Şasi uzatılacak mesafe milim milim hesaplanır. Çünkü birkaç santimlik hata aracın dengesini tamamen bozar. Kesilen bölümün arasına özel üretilmiş çelik şasi uzatma parçaları eklenir. Bu parçalar sadece uzatmak için değil, aracın yükünü güvenle taşıması içindir. Sonra işin mekanik tarafı başlar. Fren sistemi güçlendirilir, süspansiyon yeniden ayarlanır, direksiyon tepkileri tekrar hesaplanır. Ağırlık arttığı için motor ve şanzıman da elden geçer. Gerekirse soğutma sistemi büyütülür. Dışarıdan bakınca tek parça gibi görünür ama aslında bu araç yeniden doğmuştur. İç tasarımda ise bambaşka bir seviye vardır. Özel deri koltuklar, karşılıklı oturma düzeni, LED aydınlatmalar, ses yalıtımı, mini bar ve multimedya sistemleri. Her şey elde, tek tek monte edilir. Peki limuzinler kimler için? Devlet protokolleri, VIP taşımacılık, düğünler, özel davetler, ünlü isimler ve iş dünyası. Çünkü limuzin sadece konfor değil, güven, prestij ve güç demektir.